Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometrik fonksiyonlardan, e, trigonometrik fonksiyonlar arasındaki bağıntılardan bahsedeceğiz. Bu konuyu işleyeceğiz. Bakalım. Bir birim çemberim var. Birim çemberde e, bir doğru çizilmiş. Burası kosinüs eksenim, burası kosinüs eksenim, burası sinüs eksenim. Burası kotanjant, burası tanjant eksenim. Bunları biliyoruz zaten. Burada bizim özellikle bilmemiz gereken şey şuradaki dik üçgenden kosinüsün karesi artı sinüsün karesinin eşittir bir olması. Bu da nerede verilmiş bize? Kosinüsün karesi artı sinüsün karesi eşittir bir. Kos kare artı sin kare eşittir bir. Aynı açıda ise tetalar eşit ise kos kare eşittir sin kare teta eşittir birdir. Buraya bakıyorum. Kosinüs kare teta'yı buradan çekersek eğer sin kare teta'yı karşıya atarsam ne olur? bir eksi sin kare teta. Aynı şekilde sin kare teta'yı çekiyorsam kos kare teta'yı karşıya atarım. bir eksi kos kare teta olur. Bunlar benim özdeşliklerim. Sorularda karşıma geldikçe bunları yazacağım. Ee, şekildeki birim çemberde A T'yi, A T neresi? Burası. Şu A T şurası benim tanjant tetam. B K kotanjant tetam. Şurası da benim kotanjant tetam oluyor. Arkadaşlar sayfanın devamına gelebilirsek. Evet. Burada da aslında oradaki şeyleri anlatıyor. Ee, birim çember üzerinde bakarsak eğer O F bölü O A kosinüs teta bölü bir, F P bölü A T sinüs bölü T yani tanjant doğru. Buradan tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğunu bulurum. Bunları zaten biliyoruz arkadaşlar. Tanjant teta sinüs teta bölü kosinüs teta eşittir. Aynı şekilde burada da işlemleri yaptığımızda kotanjant teta'nın kosinüs teta bölü sinüs teta'ya eşit olduğunu buluruz. Bulduğumuz bu eşitlikten tanjant teta bir bölü kotanjant teta'ya eşittir veya tanjant teta çarpı kotanjant teta bire eşittir. Nasıl olur? Şurada bir gösterelim. Tanjant teta çarpı kotanjant teta'ya bir bakalım. Tanjant teta dediğim neydi benim? Sinüs teta bölü kosinüs teta çarpı kotanjant teta dediğim neydi? Kosinüs teta bölü sinüs teta. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sinüs tetalar birbirini götürür, kosinüs tetalar birbirini götürür. Sadece geriye bir kalır. Bu yüzden tanjant teta çarpı kotanjant teta her zaman bire eşittir. Yalnız dikkatinizi çekiyorum, teta açıları eşit olmak kaydıyla. Ee, bu sorularda çok işimize yarayacak.
Evet. Sorumuza geçelim. Sinüs x çarpı kotanjant x ifadesinin eşitini bulalım demiş. Sinüs x'i biliyorum zaten. Sinüs x. Kotanjant x neye eşitti? Kosinüs x bölü sinüs x. Burada ne olur arkadaşlar? Paydaki sinüs, paydadaki sinüsü götürür ve geriye sadece kosinüs x kalır. Gördüğünüz gibi sadece kotanjantı açtım, yerine yazdım ve sadeleştirmeleri yaptım. Buraya bakalım. İfadesini en sade biçimde yazalım demiş. Yine önümüze sürekli gelebilecek sorulardan. Ne var? Kosinüs küp x artı kosinüs x. Burada sin kare x yerine ben ne biliyorum? Sin kare x eşittir bir eksi kos kare x'e. Ne yapacağım? Getireceğim sin kare x yerine bunu yazıyorum. bir eksi kos kare x eşittir dedim. Kosinüs küp x artı ne yapacağım? Bunu içeriye dağıtıyorum. Kosinüs x eksi kosinüs küp x oldu. Görüyoruz burada kos küp x var. Burada eksi kos küp x var. Ne olur? Bunlar birbirini götürür. Geriye ne kalır sadece? Kosinüs x kalır. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Gelelim yeni örneğimize. Sinüs x artı kosinüs x bir bölü üçe, bir bölü üçe eşitmiş. Bana sin x çarpı cos x'i soruyor. Arkadaşlar bu sorularda ikinci dereceden sinüs x artı kosinüs x'in ikinci dereceden açılımını yapmamız gerekiyor. Yani bunu ikinci derece denklem gibi çözmem gerekiyor. Ne olur açarsam? Şöyle tekrar yazayım. Sin x artı cos x'in karesi neye eşit olur? Sin kare x artı birincinin karesi artı iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi cos kare x'e eşit olur. Peki ben ne biliyorum? Sin kare x artı cos kare x'in bire eşit olduğunu biliyorum. Yani şurası ve şurayı topladığımda neye eşit olacak arkadaşlar? bire eşit olacak. Eşittir bir artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Ben zaten neyi arıyorum? Sin x çarpı cos x'i. Evet, bir de şurada ne var? Sin x artı cos x bir bölü üçe eşittir. O zaman bunun karesi bir bölü üçün karesine mi eşittir? Evet. bir bölü üçün karesi nedir? bir bölü dokuz.
bir bölü dokuza eşittir. Eşittir. Ee, şöyle yapalım. Neyse bir daha yazayım. iki çarpı sin x çarpı cos x. biri ne yaparım? Buraya atarım. Nasıl olur? bir bölü dokuz eksi bir eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e eşittir. Burada e, paydaları eşitlersem dokuz eksi birden eksi, eksi dokuz olur. bir eksi dokuzdan eksi sekiz bölü dokuz. Buraya yazılmıyor. Yukarıya yazayım. Arkadaşlar şuradan devamlı yukarıya yazayım. Eksi sekiz bölü dokuz eşittir iki çarpı sin x çarpı cos x. E burada da her yeri ikiye bölebilirim veya şöyle sadeleştirsem iki buradan gitse sekizi de ikiye böldüm dört mü? Evet. O zaman ne oldu arkadaşlar? Sinüs x çarpı cos x eşittir eksi dört bölü dokuza eşit oldu. Ne yaptığımızı baştan söylüyorum. Sin artı kosu vermiş bana. Sin çarpı kosu sormuş. Hemen ikinci dereceden ben bunu açacağım. İkinci dereceden kökü, e, üstünü derecesini alacağım. Ne olur? Sin'in birincinin karesi sin kare x artı iki çarpı sin x çarpı cos x artı kosinüsün karesi. Peki sin x artı cos x neye eşitti? bir bölü üç eşitti. O zaman bunların karesi neye eşit olması lazım? bir bölü üçün karesine. bir bölü üçün karesi neydi? bir bölü dokuz. Pekala. Benim burada en önemli bilmem gereken sin kare x artı cos kare x'in bire eşit olduğu. bir artı iki çarpı sin x çarpı cos x kaldı. Geri devamında ne yaptım? biri karşıya attım. İşlemleri yaptım ve eksi sekiz bölü dokuz iki sin x çarpı cos x'e eşitti. iki ile sadeleştirdiğimde sin x çarpı cos x'i eksi dört bölü dokuz olarak bulmuş oldum. Şimdi yeni sorumuza geçelim. Bu kez tanjant x eksi kotanjant x'in farkını vermiş bana. Tan kare x artı kotanjant kare x'i sormuş. Ben ne biliyordum? Tanjant x çarpı kotanjant x'in bire eşit olduğunu biliyordum. Yine aynı şekilde bunu ikinci dereceden açıyorum. Ne olur açarsam? Tan kare x eksi iki çarpı tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant x'in karesi. üç bölü ikinin karesine eşitmiş. O zaman buraya ben dokuz bölü dört yazabilirim. Karesini aldığımda. Bana sorduğu şey neresi? Bana sorduğu tan kare x ile kotanjant kare x. Tamam, bana burayı soruyor. Ben ne biliyorum? Tanjant x çarpı kotanjant x'in bire eşit olduğunu biliyorum. Şöyle yazarsak eşittir diyorum. Tan kare x artı kotanjant kare x Burası ne olur? Eksi iki olur. Ben bu eksi ikiyi karşıya atarsam dokuz bölü dört. Eksi iki nasıl geçer? Artı iki olarak. Burada da payda eşitlersem dört kere iki sekiz. sekiz artı dokuz daha on yedi bölü dörde eşit olur. Kim? Tan kare x artı kotanjant kare x on yedi bölü dörde eşit oldu. Şimdi sormuş ifadesini en sade biçimde yazalım. Burada arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken tanjant ve kotanjant varsa bunları açacağım. Kotanjant x neye eşitti? Kosinüs x bölü sinüs x eşittir. Buraya bakalım. Eşittir, eşittir, eşittir demiyoruz. Tabii bu arada artı işareti var. Artı sinüs x bölü bir artı kosinüs x. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Payda eşitleyebilirim. Yani ne yaparım? Burayı bir artı cos x ile çarpsam, burayı da sin x ile çarpsam ne olur acaba? Şöyle bir çarpalım. Eşittir. Ee, birincisini çarptığımda cos x, bir ile çarptım cos x. Cos x ile cos x'i çarparsam cos kare x olur. Burada çarptığım zaman ne olur? Sinüs x'i. Sinüs x çarpı sinüs x'ten sin kare x'e eşit olur. Bölü. Paydalarını yazacağım. Sinüs x çarpı bir artı cos x. Evet. Arkadaşlar bize verilen denklem bu hale geldi. Ben neyi biliyorum burada? Cos kare x artı sin kare x'in bire eşit olduğunu biliyorum. E yukarısı ne oldu o zaman? bir artı cos x. Aşağıda da bir artı cos x var. Bunlar birbirini götürürse tekrar şöyle bir yazayım. bir artı cos x var yukarıda. Aşağıda sinüs x çarpı bir artı cos x var. Bunlar birbirini götürdüğünde geriye ne kalır? bir bölü sinüs x kalır. İfademin en sade biçimi bir bölü sinüs, sinüs x oldu. Şimdi başka bir soruya geçelim. Bana ne vermiş? Tanjant x artı kotanjant x'in karesini vermiş. Eksi tan kare eksi tan kare x eksi kotanjant kare x demiş. Açalım tanjant kare x, tanjant x ile kotanjant x'in karesini açalım. Biraz önce de yapmıştık zaten. Tan kare x artı iki çarpı tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant x'in karesi. Şu eksiyi de içeri dağıtarsam ne olur? Eksi tan kare x eksi kotanjant kare x eşit olur. Uzun bir denklem oldu. Ama bakıyorum burada tan kare x var. Burada eksi tan kare x var. Gitti. Burada kotanjant kare x var. Burada eksi kotanjant kare x var. Gitti. Geriye ne kaldı bana? iki çarpı tanjant x çarpı kotanjant x kaldı. E ben tanjant x ve kotanjant x'in neye eşit olduğunu biliyorum. bire eşit olduğunu biliyorum. O zaman bunun cevabı ne olur? iki. İfadesinin eşiti ikiye eşit oldu. Son olarak bu sorumuzu çözelim. Burada da sinüs x eksi kosinüs x'in karesini al demiş. Artı iki sin x çarpı cos x. Hemen alalım. Sin kare x eksi iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x artı ikincinin karesinden cos kare x. Ne var yanında? Artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Bakıyorum şöyle bir. Sin kare x artı cos kare x var benim bildiğim ve ben bunların ne eşit olduğunu biliyorum. Toplamlarının bire eşit olduğunu biliyorum. Ama bir de şöyle bir şey var. Eksi iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x var. Artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x var. Yani biri negatif, biri pozitif olduğu için birbirini götürdü. Geriye sadece ne kaldı? bir kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz çok zevkli bir konu, çok eğlenceli bir konu. İnşallah.